Merhaba arkadaşlar, ben Ogün Ozkan. Biliyorum zihninizden birçok güzel fikir geçiyor ama onları hayata geçirmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü bu masaya oturduğunuzda bir şekilde kafanızdan başka şeyler geçiyor ve fokusunuzu, odak noktanızı belirli bir yere doğru tamamlayamayabiliyorsunuz. Bu çok anlaşılır bir şey ve merhaba, yalnız değilsiniz çünkü yirmi birinci yüzyılın en büyük problemlerinden bir tanesi insanın dikkatini dağıtan saçma sapan şeylerin hayatımızda dönüp dönüp duruyor olması. İşte bu dikkat dağıtıcı saçmalıkları hayatımızdan atmak için nasıl daha fazla odaklanabiliriz, nasıl doğru şeye odaklanabiliriz, bunları konuşacağız arkadaşlar. Gelin daha fazla uzatmayalım, videomuza geçelim ve nasıl daha fazla odaklanabiliriz izleyelim. Amacın doğrultusunda odaklanmak için altı öneri. bir. Ne istediğini bil. Arnold Schwarzenegger "Have a clear vision", yani açık bir vizyona sahip olun diyor. İşte bu tam olarak ne istediğini bilmekle alakalı. Odaklanmaya çalışmadan önce odaklanmaya değer bir fikre sahip olman gerekiyor. Bu fikri her gün aklına gelen onlarca fikir arasından zihnini en çok meşgul eden fikir olarak düşünebilirsin. Ya da belki müthiş bir fikrin yoktu. Ancak hayat seni belli bir yere koydu. Mesela babanın halıcı dükkanına ya da bir kuyumcu tezgahtarı oldun. İlla ki çılgın bir fikre ihtiyacın yok. Seni yükseltecek, aileni geçindireceğin, topluma iyi gelecek bir fikir olması yeterli aslında. Ancak bu yapıyor olduğun işi sevmelisin. Aksi halde full odak noktanı buraya doğru doğrultman pek mümkün değil. Ne olursa olsun seveceğin bir fikrin, işin, uğraşın olmalı. Eğer ki yoksa aramaya devam. Fikrini bir cümlede anlatabilmen gerektiğini düşünüyorum. Bunun iki sebebi var. Birincisi, zihinde oluşan fikirleri ışık patlamalarına benzetiyorum. Birçok fikir ilk bakışta çok iyi gözüküyor çünkü direkt sonuç odaklı çalışıyor. Ünlü Diyarbakır karpuzlarını A B D'ye ihraç etme hayali taşıdığını düşünelim. Bu kimilerine göre ilk başta müthiş bir fikir gibi gelebilir. Ancak detaya indikçe belki de lojistik maliyetlerinin bu işi kaldırmayacağını çıkartacaksın. Ya da belki A B D karpuz ithalatını kısıtlıyor. Fikri bir cümle içinde yazıya dökmek onu daha gerçekçi kılacaktır. Gözün görür, arzudan sonraki gerçeğe dökme fikri yani çeşitli sorunların ortaya çıkmasını sağlar. Örneğin karpuzlar yolda bozulur mu? Bu ve bunun gibi sorunları aşmaya gönüllü olacak kadar bu fikri sevdin mi, bu fikre inandın mı? İkinci olarak fikrini insanlara anlatabilmelisin. Özellikle taze bir girişimciysen fikrini kesinlikle birilerine anlatman gerekecek. Belki yatırım arayacaksın, belki ortak arayacaksın, belki de Ekibine vizyonunu aktarman gerekecek. Bunu tek cümlede yapabilmen gerekir. Hollywood'daki meşhur elevator speech yani asansör konuşması hikayesini duymuş olabilirsin. Bir film senaryon var ve bir otelin asansöründe Steven Spielberg ile karşılaştın. Asansör lobi inene kadar projeyi ona satman gerekiyor. O halde başla. Kısaca bir dakika içinde Spielberg'i bağlayabilecek konuşmana her an hazır olmalısın. iki. İki işi bir arada yapmak günahtır. Evet, bu benim günah listemde yazılı. Amaçlarında olan bir kişinin kendine yapacağı en büyük kötülüklerden biri birden fazla işte aynı anda ilgilenmeye çalışmaktır. Ya da bir işle ilgilenirken algısını dağıtacak ikinci bir şeyle odağını bozmaktır. Örneğin bir proje üstünde çalışırken YouTube'dan bu videoyu izlediğini varsayalım. Dostum izleme, işini bitir sonra gel. Çünkü senin projen bu videodan daha önemli. Tüm varlığınla o projeye odaklanman gerekiyor. Dünya yıkılsa da işini bırakmamalısın. Elbette mecazi anlamda söylüyorum. Ancak bir felaket olmadıkça bir iki saat için işine odaklan. Ve kimsenin odağını dağıtmasına izin verme. Full time bir işte çalışarak geçimini sağlıyorsan çalışırken kesinlikle kendi projenin üstünde çalışma. Bu hem etik değil hem de arzuladığın odağı sağlaman güç olacaktır. Odaklanacağın vakitte zihnin illaki başka şeyler düşünmeye, telaşlanmaya, odaklanmanın önüne geçmeye yatkındır. Ancak çalışmaya devam ederek onu susturmalısın. Birden fazla konuda kabiliyetli olabilirsin. Ancak o kabiliyetlerini farklı zaman aralığında dünyaya göstermelisin. Yoksa dünyaya sağlayacağın yararını maksimize edemezsin. İki işi bir arada yapma. üç. Parazitlerden arın. Artık herkes sosyal medyanın en büyük konsantrasyon düşmanı olduğunu farkında. Bunun hakkında sayısız yazı ve tecrübe mevcut. O yüzden bu konuyu uzatmayacağım. Eğer ki influencer değilsen Instagram'da, gazeteci ya da siyasetçi değilsen Twitter'da günde birkaç saat geçirmemeni öneririm. Ancak sosyal medyadan kurtulmak tüm parazitlerden arınmanı sağlamaz. İki kritik konuya değinmek istiyorum. Öncelikle değiştiremeyeceğin konular hakkında uzun düşüncelere dalman uygun değildir. Değiştiremeyeceğin konular senin için parazittir. Örneğin ülkenin kötü seyreden ekonomik durumunu ele alalım. Elbette bu durum hepimizi fazlasıyla üzmektedir. Ancak bu durumu sabahtan akşama kadar düşünmek sade vatandaşlar olan bize hiçbir yararı olmamakla birlikte bizi zarara sokar. Yetkililer bunu düşünmek için para kazanan insanlar zaten bu problem üzerinde çalışıyorlar. Sen onun yerine mesela ülkeye nasıl döviz sokarım diye düşünebilirsin. Sabahtan akşama kadar değiştiremeyeceğin konular hakkında kafa patlatırsan kendi işini döndüremezsin. O zaman bağımlı olursun.
Bağımlı bir kişi kendine odaklanamaz. Dünyayı suçlama. Değiştiremeyeceğin hiçbir konuya gereğinden fazla odaklanma. Seni aşağı çeken küçük hazlardan arınman gerekmektedir. Elbette biz insanlar hızlı ve kolayca hazza ulaşmayı çok severiz. Ancak bu haz seni yapman gereken şeyden alıkoyup odaklanmanın önüne geçiyorsa yanlış yoldasın demektir. Senin müthiş fikrini gerçekleştirmek için önünde uzun bir yol olduğunu biliyoruz. O yüzden bu fikir sana belki uzun bir süre bir paket patates cipsinin verdiği hazzı vermeyecektir. Ancak üretmeye başladığında zaten tüketimin bir tuzak olduğunu anlayacaksın. Küçük hazlara örnek vermek gerekirsek zararlı yemekler, içecekler, uyarıcı maddeler, porno izlemek, bir şeylere karşı nefret duymak olabilir. Aslında kural basit. Getirisi hızlı olan çoğu şey sana bana yaramaz. Getiri zaman almalı. dört. Zihnini odak nokta ile doldur. Vizyonunun Avrupa'daki en büyük takım elbise markası olmak olduğunu varsayalım. Zihninin en uç noktasına kadar sektörün içine girebilirsin. Terzi dostlar edinebilir, takım elbise tarihi hakkında kitaplar okuyabilir, Avrupa ülkelerinin tekstil ile alakalı gümrük mevzuatlarını okuyabilir, Türkiye'nin konfeksiyon ihracatı konusunda bilgi edinebilir, Tekstilciler Birliği gibi sivil toplum kuruluşlarına girebilir, senin gibi sektörü seven insanlarla zaman geçirebilir ve konuyla alakalı daha birçok şey yapabilirsin. Aldığın aksiyonlardan belki de birçoğu işe yaramıyor gibi gözükebilir. Ancak sen bunu yaparak amacına iki şekilde destek olursun. Bir, şeytanın en sevdiği şey olan boş zihinden kurtulur, odak noktanı dağıtacak farklı düşünceleri kafandan def edersin. İki, konuyla alakalı alabildiğin kadar bilgiyi aldıktan sonra zihnin konu hakkında yeni fikirler üretir ve vizyonunu genişleterek eksik, hatalı olduğun yerleri keşfetmeni sağlar. Kendini olabildiğince konuya dahil et. beş. Boş zaman yarat ve onu odaklanarak geçir. Ne yaptıysan ne ettiysen de aklına yeni bir fikir, yeni bir adım planı gelmiyor. Kendini tuş olmuş gibi hissettiğini biliyorum. İşin komik yanı bu ara ara hep olacak. Şarkı bitmiş, dans durmuş gibi hissettiğin anlar olacak. İşte o anlarda bile masaya oturabilir ve öylece durabilirsin. Aklına bir fikir gelene kadar oturabilirsin. Birkaç saat başka bir şeye odaklanmadan oturmak belki canını sıkacaktır. Ancak sonunda bir fikir ortaya çıkacağına eminim. Hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüksen de sen aslında odaklanmış ve yarışın başlama düdüğünü bekleyen bir atlet gibi fırlamayı bekliyorsun. Sana söz veriyorum, bir ampul yanacak. Yarattığın boş zamanda günlük işlerinden arınıp vizyonunu gerçekleştirmek için atacağın adımı planlayabilirsin. altı. Zihnini boşalt. Tanrı dünyayı altı günde yarattı ve bir günü dinlenmeye ayırdı. Kendine yapacağın fazla yükleme infilak etmene sebep olabilir. Zihnini meditasyonla, işe kimi zaman ki bence aklına hiçbir aksiyon planı gelmediği vakit en iyi zamandır, ara vermeli, başka işlerle ya da direkt başka şeylerle ilgilenmeli. Spor yapmalı, gezmeli, insanlara yardım etmeli. Odak noktasına hapis olmamalı. Bill Gates senede iki hafta inzivaya çekilir ve kendi kendisini dinlemeye zaman ayırır. Senin bu kadar vaktin olmayabilir. Ancak zihnini boşaltmak için bir gün bile kimi zaman paha biçilemez. Zeki ama çalışmıyor.
Hocalarım, öğretmenlerim, gelin bu söylemi zeki ama odaklanmıyor diye değiştirelim. Bu şekilde çocuklarımızın, hatta benim gibi koca adamların da doğru şeye odaklanıp gerçekten bir şeyleri değiştirebileceğini, bu dünyayı daha iyi bir yer haline getirebileceğini gösterelim. O halde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videomuz yararınıza olmuştur ve doğru yere doğru zamanda odaklanırsınız. O halde arkadaşlar her zamanki gibi bir sonraki bölümde görüşene dek bilinç, bilgi ve birlik ile bizimle kalın. Hoşça kalın efendim.